Evet arkadaşlar, yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ekim işlerini bitirdik. Bu videoda gördüğünüz gibi gübre işlerine başladık. Şimdi arkadaşlar burası bizim kışın sıvı gübreleri ittirdiğimiz, yani biriktirdiğimiz gübre havuzumuz. Burayı daha temizlememiştik kıştan beri. Şimdi tabii yeniden kış geldiği için burayı temizlemek zorundayız. Yağmur falan yağdığı zaman su göllenebilir buraya. Şimdi devam edelim yavaş yavaş. Şimdi kameranın açısı nasıl? Umarım iyidir. Dediğim gibi burası kışın gübre sıvıyken biriktirdiğimiz bir yer. Bayağı gübre kendini çekmiş. Suyu bayağı gitmiş. Gübreyi yüklemesi bayağı kolay oldu. Bu kadar kuruduğunu düşünmemiştim ben. Sanmıyordum. Şurası şöyle silaj çukuru. Şu römorkun olduğu yere kadar geliyordu. Römorku oraya durduruyoruz. Şurada da set vardı. Hani havuzun seti vardı. Orayı da şöyle biraz seti indirdim aşağı, düzledim. Römork biraz aşağıda kaldığı zaman daha pratik oluyor. Kepçeye sonuna kadar kaldım ama gerek kalmıyor. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah bundan sonra daha uzun videolarla sizlerle olacağım. Şimdi hayvanlarımızın bulunduğu yer şu yukarısı. Oradan gübreyi ittirdiğimiz zaman buraya kadar geliyor kendi akarak. Kışın tabi sıvı olduğu zaman. Ekim işlerimiz bitti. Bir yirmi otuz dekar kadar bir yer kaldı. Orası da anızdı. Pulluk batmıyor şimdi. Yer kuru olduğu için, yağmur yağmadığı için. Yağmurdan sonra ekeceğiz herhalde. Bir hafta içi yağış görünüyor Allah izin verirse. Zaten pek acelesi yok. Orayı biz koyunlara otlatmak için ekeceğiz. Hani biçmek için falan değil. Kuruya falan kalmayacak.
Şimdi traktörün el gazını biraz veriyorum. El gazını verdiğim zaman daha rahat çalışıyorum arkadaşlar. Ayağımla gaz verdiğim zaman, frene basmak için falan ayağımı çektiğim zaman traktörün devri düşüyor. Bu da traktöre zararlı. Yani devamlı bir devirde olması daha uygun bence. Hani motor ömrü açısından. Şimdi mahallemizin diğer kısmında boş bir alan var. Oraya çekiyoruz gübreleri. Kışın veya daha doğrusu kışın arkadaşlar. Tarlaların ekili olduğu zaman oraya çekiyoruz. Bu arada regraslara koyunu saldık. Hani dört tekerlek evin yanında olan küçük kısma koyunları saldık. Bir, bir hafta on gündür gidiyoruz. Onun da videosunu çekeceğim. Bir vakit olup da çekemedim. Beshanenin içini de temizledim. Hani tesviye küreğiyle. Bir yirmi yirmi beş römork kadar orada da var gübre. Ondan sonra koyunların altı da duruyor. Bayağı iki üç günlük gübre işimiz var. Bir kırk kasaya yakın kadar gübremiz çıkacak herhalde. Yağmur yağdığı zaman çamur olacağı için hemen hayvanların altını sıyırdım. Bir yere biriktirdim havlunun içine. Şu havuzu da yağmur yağmadan temizleyelim dedik. Havuzun olduğu yer böyle arkadaşlar. Şöyle aşağıdan şuraya kadar. Burası da silaj havuzu. Hayvanlarımızın bulunduğu yer orası. Şimdi dökmeye gideceğiz.
Bahsettiğim yer burası arkadaşlar. Yani burada biriktiriyoruz. Kışın tarlaların ekili olduğu zaman gübreyi. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Şimdi açalım.
Açılsana. Bayağı vurmuş babam kapağın çivilerine. Şuradan şöyle bir tane çöp alalım da gübreyi sıyırırız. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenerek, severek izlemiştirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.